Kolay gelsin.
Sağ olun.
Bugün her, her hocam Kur'an kursu öğrencilerine
Bugün kayısı var. Kayısı meyvemiz var.
evet.
En güzellerinden seçiyoruz.
Evet. Bir de kendini tanıt Rasim abi.
Çocuklarımıza. Ben Rasim. E, manavda çalışıyorum.
Evet.
Gelin size
Bu işlerin <laughs> uzmanı.
kayısı.
Evet hocam, bugün öğrencilerine kayısı var.
Bir de lokum var.
Lokum var bir de. Of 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 of.
Hadi sıraya geçtiniz mi oradan?
Rasim, kolay gele Rasim.
Sağ olasın abi.
Lan kurbanım nasılsın, nasılsın bakayım, iyisin?
Rasim abi bu işi yapıyor ya.
Yaralar yok mu burada?
İçeride abi.
Şey oldu ha.
Normalde ben bir süslerim. Hocam öğrencilere
Hocam sizin isim neydi ya?
Kabakini postası.
Hocam Kabakini.
Hocam kolay gelsin. Hocam lokumun yanında şimdi meyve.
He, Seyit.
Öğrencilere ver, görüyorsunuz burası Yağcıoğlu Camisi.
Kayısı.
Hocam şey paylaşılacak mı?
Siz sıraya girmediniz de.
Paylaştık paylaştık haber yaptık.
Dünkü maçın Merhabalar.
Heh. Hı.
Al al.
Dünkü maçın şanslarıyla kazandılar bu saatten sonra.
Hocam
Gidiyor muyuz?
Bir de kayısı vereceğiz de bir tane. Yarın da yine devamını veririz.
Yok, kayısıdan sonra gidiyor muyuz hocam? Hocam ben kayısıdan sonra gidiyor muyuz?
Efendim? Tabi tabi.
Ben çantamı alabilir miyim?
Al al.
Hocam öğrencilerin her gün bir şey var değil mi? Dondurması, çikolatası.
Her gün demeyelim de haftada bir kere kesin dondurmamız var.
Kesin bir dondurmamız var, evet.
Onu da e, bu da bizim İsmail.
Evet, İsmail buranın genel koordinatörü.
E, Gülü.
<laughs> Hanımız, hanım kız da geliyor kursa.
Burayı gül bahçesine çevirdik. Misafir.
Ha, misafir ama çok güzel, çok güzel.
Aha.
Hı. Kayısılar geliyor. Evet.
Anam o da çok var ya.
He.
<laughs>
Yedekten de koydu.
He?
Dörder tane yeter hocam herhalde.
Biz ikişer tane alalım.
Dört mü?
Abi sıraya Abi.
Beş, hatta beşer tane ver hocam.
Üçüm üçüm üçüm.
İsmail'im kolay gelsin.
Ya evet fazla koydu. Hocam.
Fazla mı koydun?
Bir bakayım hanım kız.
Abi öne geç.
Yeter.
Hocam, hocam. Hocam herkese ikişer verelim.
Evet, öğrencilerin kayısıları geldi. Hocam dağıtacak.
Evet, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kaç tane verelim?
Benim.
Üç üç alın, oldu mu?
Abi gel. E, hocam bu
Üçer üçer.
Sen
bir Bir tanesini yedi bile hocam.
sıraya geçinsene.
Hocam. Niye yedin?
Üç üç al hadi.
Hocam dört dört.
Yok üç.
Dört. Üç de yedim, üç de yedim.
Devam.
Polis arkana geçtim. Ya yürü git ya. Ya. En son en son en son.
Üç tane.
Yo vermiyorum.
Sıraya geçer misiniz? Üç tane.
Üçer mi? Hocam dört tane alabilir miyim?
Ya üç diyorum daha. Üç tane koy dedim.
Hocam onlar bir yıkansa hocam.
Hocam bu çürük.
Hocam onlar bir yıkansaydı iyi olurdu hocam.
Üç.
Beni hasta etmeyin lan. Hayır tamam, onu aldın git. O senin hakkın.
Hocam on tane var. Allah. Bir tane ben. Hayır hayır hayır. Şunu vereceğim sana.
Hadi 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 hadi. Sıra.
Hocam ben sıradaydım. Bisikletli sıradayım.
Tamam dur dur, adam alsın.